At lan Q'nu.
Geliyor bana.
Öyle lan. Onu sikin o zaman. Onu sikin. Ananı sik. Helal lan. Allah on numara top.
Ya hiçbir skill tutmuyor amına koyayım Nami'nin ya.
Of.
Hasan hepsi öldü lan galiba. Havaya uçtu uç. Ananı sik. Götünde durdu. Hasan şuna bak.
Ortağım anasının amına getirdi beni bu. Güzel. Gitti gibi. Aha. Adam ölmüyor. Amını sikeyim. Adam ölmüyor. Seni de kesecek. Oyun biter gibi. Yara iyi kolu kalkmaz. Nasıl ölürsün sen? Aç.
Mahşer yaklaşıyor.
Gördüm gördüm.
Hasan. Hasan bana doğru abi. Uf.
Öldü oğlum adam.
Warwick.
O da öldü.
Aa, adam. Hasan şunu ulti atsam ne olur?
Ölür.
Totemi var mı? Attım. Ortam yemin ederim ki.
Oğlum.
Dövüşmeyelim mi?
Yok amına koyayım.
Ortam çok geç
Dövüş
Oha oğlum
kaldı zaten.
abi sen dövüş.
ya. Base'den
Bunlar bende amına koyayım. Vah kocaman yaptı. Onu sikeyim. Allah.
kesersin.
O bitkinlik var ya.
Yan olacaktı Caitlyn Morgana lane'inde. Bu lane böyle gitsin de amınızı sikeyim.
Eskiden şokta RP satılıyor.
Geri zekalı seni. <laughs> İyi oynadığını düşündüren ne sana bu oyunu? Ha? Gene bir
Lan bırak sussun ya.
Minyonları vurdurtma.
Ya baksana
şurada tamam.
Geleceğim. Hızlı base'im var zaten.
minyonlara nasıl vurdurtmayayım?
Tamam sıkıntı yok. Ayakkabı zaten bizde, bırak alsın. Senin için daha rahat lane. Hasan abi.
Abi.
Hasan abiye bak amına koyayım.
Hasan. Oo.
FF'i bassınlar hadi gidelim.
Tim yok.
Öldüm o zaman. Niye söyleseydin ya bunu girmezdim.
Tamam da yine keseriz. Buraya da yetişmedi ulti.
Tamam. Tamam gelecek. Yok gelmiyor. Oy. Ne diyorsun lan Johnny?
Kaybettik.
Hasan Rakan da yok. Buradaymış tamam.
Kanka Warwick de sen gel.
Yok ya, ben duramayacağım daha fazla.
Oha!
Oh!
Aha.
Bravo.
Oo. Hasan Sorkan R'si var. İhtiyaç da pek yok gibi. Şu kim lan şu ölen? Göz göre göre ölen. Vallahi ne çar lan şu Riven. Hı? Seni zıplataydı var ya bir gülerdi yani. Amına sikeyim.
Ya bizim Akali var. Ayrı oynuyor oğlum. Oğlum Akali çok tehlikeli çar ya.
İş.
Am kokuyor. Yok kokuyor.
Gel şunu alak gel.
Aynı tane. Ortam can doldurayım da alayım. Aferin. Aferin.
Öldüm ben.
Hasan öldü.
Lan
Ölme lan dayı. Ananı sikeyim. Helal lan sana.
kestin ulan bunu yoksa.
Kesti. Kesti kesti.
Aa.
Kestin mi Zoe'yi?
Kestim. Kesemedim.
Nasıl?
Kestim.
Devam, her türlü win bro, her türlü. Abi gel.
Hasan tutun, Hasan tutun. Oğlum insan gibi vurma suçar.
Oh, iki tane ulti yedim. Orayı kazanın. Ultisi yok. O da öldü.
Penta var lan.
Ben tam çalındı ya.
Yok oğlum penta işte.
Hayır hayır.
Evet.
Aa, amına koyayım ya.
Hasan'a da baskı var.
O kadar ters gidiyor ki her şey.
Hii. Bu şans buna yapacak bir şey yok.
Oyna oyna. Of. Özgür.
Oo, tutturduk lan.
Kahpe evladı. Hasan alırsa o kili oyuna geri döner. Blati.
Değil mi?
Hasoki Saksoki. Uuu. Shit.
Yaptım plays'i.
Adalet.
Reis tıklamalı skill.
Aa!